Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey demek. Bugün size bir şey demek istiyorum. Şu saçımın haline bakabilir misiniz? Bugün ne yapıyoruz? Kışkırtma değil. Kışkırtma değil. Yarın kışkırtma gelecek. Yarın kışkırtma gelecek. Şu saçımın haline bakabilir misiniz? Ben de bunu açmaya karar verdim. Açtım direkt. Bakın saçımı. Bakın saçıma şu kadar. Bir dakika, şu yukarıdan göstereyim. Yani bu kadar var. Bu kadar. Yani ben de bu tokayı takayım. Tokamı mosmor. Tabii bu annemin dün misafirlerde kaldığımız için, bayram olduğu için annem saçımı açık bıraktığı için bu tokayı bana taktı. Küçük toka vardı. O yüzden olmadı. Yani annem de bunu taktı. Ne yapalım? Bekleyin. Şöyle. Tokamızı da şuraya koyduk. Yani çok mutluyum saçımı açtığım için. Annem inşallah kızmaz. <laughs> Annem inşallah kızmaz. Yoksa beni gebertir gebertir, öyle bir gebertir ki. Neyse, anneme diyeceğim, anne açıldı. Senin işlerin vardı. Ben de sonra bana kızacaktın dedim. Yapmadım. Allah kızmasın. Kıyamet koptu. Bizden koptu. Hadi bakalım başlıyoruz. Aslında bugün bir şey yapmıyoruz. Sadece ne yapmak? Daha düşünmedim ne yapacağımızı. Ama video çekerken <coughs> belki hatırlarım çekeceğimizi düşünüyorum da.
Yani 114 aboneyiz. Çok mutluyum. 100 abone benim en hayalimdeki şeydi. Dileklerimi gerçekleştirdim. Bu kanalda ben büyüdüm. Yani çok mutluyum. İşte yaşasın. Bir dakika, güzellik modu. Bakın şöyle bir parfümüm var. Şöyle. Bir dakika, ben kartını size göstermedim daha. Of. Şöyle. Bakın aynalı. Arkadaşlar ben bu arada takma saç taktım. Takma saçım vardı bir tane. Benim saçım aslında şu kadar filan, bekle çizeyim size. Şunu alayım. Bir dakika. Kalem. Şu kadar filan. Şu kadar filan benim saçım. Bir dakika şu. Bunu görmeyin. Bakın şu kadar. Bakın bu kadar benim saçım. Takma saç taktım o yüzden. <coughs> Derli derli. Arkadaşlar ne çekeceğimizi bulamıyorum ya. Siz de bir yardımcı olun. <coughs> Arkadaşlar boğazım çok ağrıyor. <coughs> Böyle ikisi bir yapıyorum, olmuyor ya. Niye anlamıyorum, anlamıyorum. Artık çık oradan ne varsa. Çıkmıyor. Şamam. Deli diyorlar. Deli çıktım. Buldum ne çekeceğimizi. Günlük hayat, günlük hayat, günlük, günlük, günlük hayat. Hadi. Ay, nasıl günlük hayat şey yapacağız? Neyse hadi bakalım, böyle şey yapıyorum. Şuralara çıkıyorum. Uf, uf, çıkayım. Çıkayım. Şöyle çıktım. Şimdi böyle yapıyorum. Böyle bir şeyler hayal ediyorum. Şöyle bayramlık elbisemi göstereyim size. Şöyle bayramlık elbise. Of. Heh. Bayramlık elbise. <coughs> Şöyle ortaya koy. Oh, bu arada kanala abone oldunuz mu? Like attınız mı? Şuradan ya like, şuradan da abone. Hadi bakalım.
Bekleyin. Diğer ki bölüme geçelim hadi. Ha. Şimdi şöyle fotoğraf çekmek. Şık şık. Rüyamda ablamı gördüm özlediğim için. Şöyle fotoğraf çekmek. Tamam, çektik. Şimdi diğer ki bölüm neydi sizce? Ay arkadaşlar, başka ne video çekiyorum? Başka ne videolar çekeyim bulamıyorum. Siz karar verin. Şuradan yorumlara yazın. Tamam mı? Ben karar veremiyorum, o yüzden atamıyorum. Yorumlara yazın. Hangi videolar atayım?